Uyku, gurur. Şimdi hayatın en zor seçimi uyku veya gurur diyor. Şimdi tamam, gururumuz çok önemli. Benim için gurur çok önemlidir. Ama uyku uyumazsan hayatına devam edemezsin. Doğru muyuz? Yani uyku uyumazsan hayatına devam edemeyeceğin için ben de gurur demek isterdim. Ama uyku tabii ki de burada daha önemli. Yapacak bir şey yok. Ben uyku diyorum. Size kaç saniye vermek lazım ki burada? Bence çatır çatır ilerleyelim hep beraber ya. Beklemeden fazla. Çoğunluk zaten uyku dedi. Uyku diyelim gidelim. Bakalım hayatımızın en zor seçiminde kim birinci olacak? Annen su. Abi annem. Susuz bir şekilde devam ederiz herhalde. Değil mi yani? Ayran mayran o tarz içeceklerle herhalde elde ederiz. Yemeklerden memeklerden. Ne diyorsunuz? Suyu bir şekilde elde ederiz ya. Ya susuz bir insan ölür la. Ama bence içeceklerden falan alınarak hallolabilir diye düşünüyorum. O yüzden annem diyorum. Mantıksızmış bu arada bu karşılaştırma. Saçma. Birinde ölüyorsun. Kardeşin yemek. Abi yemeksiz ölürsün. Su hiç olmayacak. İçecek falan da. Normal su diyor oğlum. Maden suyu içerim. Şimdi burada ne yapacaksın? Yemek yemezsen ölürsün ki. Vallahi arkadaşlar anlamadım ne diyeceğimi. Yemek yemezsen ölürsün baba. Burada artık şunu düşüneceksin. Kendi hayatını mı düşünüyorsun, kardeşinin hayatını mı düşünüyorsun? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Böyle bir durumda hiçbir şekilde kardeşlerimi, yani kardeşlerimin hayatına şey yapamam. Kardeşlerim herhalde yani. Ne bileyim oğlum. Öleyim amına koyayım. Siz burayı seçtiniz de ben bunu seçiyorum. Ne yapayım oğlum? Kardeşini mi öldüreceksin lan? Dinin, sağlığın. Ben sağlığın diyorum. <laughs> Sağlığım diyorum yani baba. Sağlık olmadan yaşamıyorsun ki. Dinin de bir mantık almıyor senin için. Çok kilit şeylermiş oğlum bunlar ne? <laughs> Sakat soru.
Biri ya Allah yazdı. <laughs> Ya Allah! <laughs> Sağlığın derim ben ya. Dur bakayım. Türkiye hayat arkadaşın. Vatanın olmadan hayat arkadaşın olsa ne yazar? Türkiye. Bunu hiç açmıyoruz bile. Devam. Ne yapacağız? Suriye'de mi yaşayacağız amına koyayım? İşin internet. Ben buna bir şey diyemem. İkisi de benim işim. İkisi de benim işim. Siz seçin burayı. Ben karışmıyorum. İkisi de benim işim oğlum. İşim de internet, internette işim. Biraz bekliyorum cevaplarınız gelsin diye. Oo, herkes internet seçti ha. E ne yapacaksınız? Aç mı kalacaksınız? Sikeyim internet oğlum. Ciddi ciddi internet mi seçiyorsunuz? Chat. Kardeş yapmayın. İnternetten öğrenciyim amına ne işi? Oğlum yarın bir gün illaki çalışmayacak mısın? İnternet seçtiniz tamam. Yaşasın TikTok. Değişik. Seks mi para mı? <laughs> Para. Para yani baba, ne yapacağım bunu? Oğlum chat o kadar hızlı yazıyorsunuz ki kasıyor. Para babacım burada şimdi para olmadan zaten ben size bir şey %99'a doğru gideriz. %90'ları göreceğimize inanıyorum. 5 saniye daha bekliyorum. Para ya. Seks diyen adam değil. Seks diyen bu arada sapıktır yani. Burada. Hayatta kalman için en önemli şeylerden biri şu an. Para varsa seks de var. Yok öyle bir şey. Yok. Öyle bir şansın yok. İkisinden biri. Ölene kadar duvara bakacaksın. Bastım. Atatürk olmasa zaten babam da olmazdı. Atatürk olmasa vatanımız da olmazdı. O yüzden burada Atatürk demek tabii ki de mantıklı. Baba görüyorsan <laughs> hakkını helal et. Ülkemiz olmazdı oğlum. <laughs> Tamam. Atatürk diyelim. Sağlığın internet. Bitti lan hemen. Sağlığın internet. Ne seçeceksiniz çok merak ediyorum. Ben sağlığım diyeceğim. Ben sağlığım derim. Burada internet derseniz bu arada harbiden kafayı yemişsiniz derim size. Bayağı bir kişi bir yazıyor şu an. Heh, bir zahmet yani.
Bir diyorum. Bas. Atatürk mü para mı? Yani bence belli zaten yine burada. Atatürk kazanacak ki oğlum ya. Para seçenleri banlayın hemen. <laughs> Geçelim buraya da. Hiç beklemeye gerek yok bence. Uyku annen. Baba saçma değil mi ama ya? Uyku olmazsa ölüyorsun oğlum. Ölmek mi? Annen mi? Ya ben mi öleyim, annem mi öleyim bu? Ben öleyim ama annem yaşasın ya. Ne diyeceğiz ki yani zaten? Başka ne diyebilirsin ki ya? Değişikmiş şıkları ya. Türkiye mi kardeşim mi? Ya burada baba burada bunu şey olarak algılamayın. Ha işte şu falan değil yani. Abi ülken olmadıktan sonra bir mantığı yok ya. Ülken senin için en önemli şey. Anladın mı? O yüzden burada ülken demek zorundasın. Atatürk mü Türkiye mi diyecek? Atatürk olsa Türkiye derdi oğlum. Atatürk olsa Türkiye derdi. Ben mi yanlışım? Burada size bırakıyorum yani. İkisi de aynı yola çıkıyor aslında zaten. Değişikmiş ya test. Hoş geldiniz arkadaşlar. Atatürk olmazsa Türkiye olmaz. Öyle zaten. Ama Atatürk de olsa Türkiye der çünkü atam zaten ülke için kendini harcamadı mı o kadar? Türkiye için. Annen mi sağlığın mı? Yani ben de annem derim herhalde abi. Annemi niye şey yapayım ki ya? Annem diyeceğim. Annem mi Türkiye mi? Türkiye. Bu testin cevabı belli ki. Bence bu tarz testlerde milli veya dini değerler katılmamalı abi. Ben mi yanlışım?
Aşırı kasıyor. Şu an çok mu kasıyor chat? Bir dakika, bir yandan bir daha açayım chat'i.
Bloody fast, mean as car. Told to the killer, say watch the clock. Big bodies in the trunk, to the burn my rap. Two lines of the flow got me so high.